Şuraya bakın. Belki hayatta kalabilirsin.
Daha çok silah gerekecek.
Pekala, neden bu kadar keyifsizsin hayatım? Belli ki aklında meleklerden fazlası var.
Ah, sevdiğin biri sana kim olduğu hakkında yalan söylediğinde ne yaparsın?
Romantizm mi? Uzmanlık alanımdır. Hadi canım, detaylar detaylar.
Kız arkadaşım şeytan çıkaran bir melekmiş ve bana hiç söylemedi.
Aa, lanet olsun. Ne büyük bir sır. Bu sana nasıl hissettiriyor?
Hmm, yani kızgınım. Çünkü biz her şeyi paylaşırız. Çünkü beni ve fikirlerimi her zaman destekledi ve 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 şimdi ise bunun başka yalanlarından biri olup olmadığını bilmiyorum. Hayır, bunu düşünmek korkunç bir şey. Düşüncem bu mu? Evet. Ee, hayır. Biraz...
Bu kızı sevdiğini mi söyledin?
Evet ya da şey ben... Evet.
Hmm, peki onun da seni sevdiğinden hiç şüphe ettin mi? Yani o zaman sorun ne?
Bitirmek için onca uğraştığımız şeyin bir zamanlar parçası olması.
Yalnız senin şu aptal otelin tamamen kefaretle ilgili değil mi?
Evet.
Belki bu kız da kendi kefaretini ödüyordu.
İkinci şanslara inandığımı herkesten iyi bilir. Neden bana söylemedi?
Gurur duymadığın şeyleri itiraf etmek zor olabiliyor. Özellikle de bu şeyler sevdiklerine zarar veriyorsa. İşleri bok etmiş. Tabii o kusurlu. Ama şey, burada kim değil ki? Öğrendiğim bir şey varsa o da sözlerin ucuz olduğu ama eylemlerin gerçeği söylediğidir. Peki eylemleri sana ne diyor?
Bana ve yaptığımız şeye gerçekten inandığını. <laughs> Şu anda uğruna çalıştığımız her şeyi nasıl koruyacağımızı öğreniyor. Ve ben otelimi doğru dürüst tanıtamıyorum bile.
Peki normalde otelini nasıl anlatıyorsun?
Şarkı söyleyerek. Ama hiç işe yaramıyor.
Burada işe yarayacak. Güven bana.